Çalışanları başta olmak üzere kolluk kuvvetlerimiz, askerimiz, polisimiz, diğer kamu görevlileri, sivil toplum örgütleri çok yoruldu. Yaklaşık 8-9 aydır pandemiyle mücadele ediyoruz. Ama yer yer insanların hassasiyeti kayboluyor. Bu hassasiyetin kaybolmaması için hemşerilerimizin, Seydişehir halkımızın pandemiyle mücadele dikkatini çekmek için böyle bir faaliyet düzenledik. İnşallah etkili olur. Farkındalık yaratmak istiyoruz. Hem sağlık çalışanlarına hem diğer kamu kurum ve kuruluşlarına destek olmak için bu faaliyeti düzenledik. İnşallah amaç hasıl olur. Katkılarınızdan, desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hem ilçemizde hem Türkiye'de hem de dünyada. Artık inşallah bu korona noktasında sona doğru geldik. İnşallah 2021'in artık bahar aylarında bundan kurtulmayı ümit ediyoruz. Tabii bu zorlu süreci en fazla yaşayan sağlık çalışanlarımız. Zaman zaman onlara moral motivasyon anlamında ziyaretler falan yaptık ama epeyce bir ara verilmişti. Böyle bir organizasyon onların morallerini yerine getirme anlamıyla gayet anlamlı. Biz hepinize katılımlarınızdan dolayı, emeklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah sağlıkçılarımız için hayırlı olur diyoruz.
Evet.
Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Özverili bir şekilde aylardır çalışıyorsunuz.
Evet kıymetli sizler canınızı ortaya koydunuz. Nöbetten çıkıp evinize değil diğer nöbetlere koştunuz. Tüm hastalarımıza ailenizden biri gibi yaklaştınız. Maske ve gözlüklerin ardından nefessiz kalıp bizlere nefes olduğunuz için insanüstü çabayla gecesi gündüzü olmadan koronavirüs illetine karşı olağanüstü bir mücadelede bulunan sağlık çalışanlarımıza Seydişehir Bisiklet Derneği olarak ve Seydişehir halkı adına sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkürler ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Yar ve yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Bizlerin üzerine düşen bir şey olursa her zaman telefonumuz dinleyin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Biz de size çok teşekkür ederiz başkanım. İlçe kaymakamımıza, size, pandemi koordinatörümüze ve bütün pedal çeviren Seydişehir bisiklet dostlarına, Seydişehir Devlet Hastanesi adına öncelikle sonra bütün sağlık çalışanları adına çok şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bizim için çok güzel bir şey oldu. Güzel bir moral oldu. Allah razı olsun.
Cümlemizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyoruz. Allah razı olsun.